Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Alp. Bugün sizlerle beraber Toca Boo adlı oyunu oynayacağız. Oyun korku oyununa benziyor ve bir hayalet oluyorsunuz. O hayalet olarak gizlenip adama tıklayıp bo diyorsunuz. Öyle bu korku oyunu. Hadi başlayalım. Evet, başlıyoruz. Işığı açalım. Şimdi böyle mavi yerlere gizleni- gizleniyorsunuz filan. Tamam. Şimdi gizlendik. Heh, anne geliyor. Bir şey. Bak. Saçları şey oldu. Kaçıyor. Biz de gidelim. Aşağı indi. İnelim. Evet, yani hayaletimiz burada. Şuradan inelim. Bu ne lan? Onun bu kedi, kedi, kedinin kafası yok. Her neyse, boş ver. Allah. Şuraya gidelim. Şurada dur. Of. Şimdi ışığı kapatalım. Şimdi açalım. Tıkla. Kafayı çarptı. Şimdi de kaçıyorlar. Nereden gideceğiz? Şuradan. Çıktık mı abim? Yok. Yukarı çıkalım. Şuradan gideceğim bu sefer abim. Yatağa gizlen hemen. Şimdi dur. Işığı kapattım. Şimdi tekrar açayım. Dırırın. Hala çarpıyorlar ya. Ben neden bunları başka bir şey yapamıyorum? Nereden gittiler? Şuradan gittiler. Biz de gidelim. Bura nere la? Şuradan gidelim. Heh, burayı çok seviyorum işte. Şurada gizlenelim. Gizlesene lan. Nerede bu acaba diyor. Gidiyor. Aa. Neredesin lan? Seni de Aa, saçını değiştiriyor. Yeah. Ha. Böyle yapınca ses geliyor demek. Kim geliyor? Ha. Bak bizimki de oradan gülüyor. Dur şimdi ışığı açalım.
Heh, geliyor. Saklan. Sesini tamam. Tele, televizyonu kapatalım, şimdi açalım. Heh, elinden şey düştü. Ya şu ikizler gelsin. İkizleri istiyorum ben. Hani böyle kafayı çarpıyorlar ya. Heh tamam, bu çocuğu da çok seviyorum. Bu çocuk böyle geliyor ya, korkutuyorsunuz. Bak birazcık gerelim çocuğu. Dırı. Bakın şimdi. Anne diyor. Mama. Mamam. Evet hadi. Ses geliyor mu acaba? Ha tamam, ses geliyor. Çok güzel bir oyun olmuş yalnız. Tamam, şurada gezelim. Şimdi birazcık şunları gerelim. Şu telefona, televizyonu aça aça geleceğim adamları. Şimdi gel. Aa, oyuncak düştü bu sefer. Heh, ben bunu istiyorum ya. Kafasına düşüyor ya şu. Şurada duralım. Ses gelince şöyle yapıyor falan. Nereden geliyor? Anne geliyor bu sefer. Hmm, nerede bu? Şimdi televizyonla ilgilenecek. Saçı değişti. O böyle çok fazla da korkutucu değil yani. Iı. Hah, ses geliyor. Güzel şuraya. Oğlum yalnız ben televizyonu televizyonu açmak istemiştim. Bu ne ya? Televizyonun dibinde öyle durursa olacağı bu. Televizyonu açacaktım şöyle. Tamam, kapat şimdi. Heh, anne geliyor. Aa, tamam. Şimdi şurayı açalım. Hadi sen de kaç bakalım. Abi oyun çok eğlenceli ya. Hmm, yapıyor. Güzel. İkizler geliyor yine. Hadi vurun kap. İkisi de beraber mum tutuyor. Neden gülüyor bunlar?
Hmm. Dur şimdi onu birazcık korkutalım. Gördünüz mü yaptığımı? Biraz biraz ürküttük. Bir de bu arada abi. Oyun bu arada siyah, beyaz, pembe. Ha, ses geliyor. Sağ. <laughs> Kaç. Bu sefer çok kısa kaçtı çünkü oradan bir televizyon açtım sonra gittim. Şurada saklanalım. Hatta dur şurada. Hmm. Ses geliyor. Birazcık gelelim. Geldiğimiz sese bakar mısınız ya? Oo. Aa. Arkadaşlar şimdi yine ses duyuyor. Şuradan gizlenelim. Bu arada oyun paralı. Şöyle birazcık gerelim size. Şimdi gel. Çarpmadılar, mumu çekiştirdiler, sonra birbirlerine döndüler. Bunlar hiç birbirlerinden ayrılmıyor mu? Ses geliyor. Şuraya saklanalım. Dön dön kelebek. Döndü döndü kaçtı. Bunun ne demek olduğunu anlıyorum. Brawl Stars'ta takım takım olma isteği. Kim geliyor? Aa, tamam, ikizler geliyor onlar. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Sesten dolayı özür dilerim. Gizlen şuraya. Neden kibrit elimden düşüyor? Her neyse bugünlük bu kadar olsun. Videoya like atmayı ve abo- kanala abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.